Evet daha kaç yıl önce gittiğimin vlogunu yeni atıyorum. Biraz ayıp olmuş olabilir size ama bana ne ya kim Vlog yapacağım arada konuşmam gerekirse konuşacağım. Hadi o zaman videoya geçelim. Ya <laughs> <laughs> bu Fenerbahçeliler ne kadar ya ve onların var yalnız. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it no way. Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow. Call me offensive, even though we ain't gonna lie. It's over. It's over. Ya kardeşim burada bile ya. Bak. Bu nedir ya? Abi görüyorsun tatilde bile oyun tatilde bile. 0-9. uçuyor Hulst uçuyor. Hadi gol gelsin aslan oğlum. Ah be oğlum. Allah yar. Wilks. Ver. Koy ne? Hadi aslan oğlum. Hadi. Açın ortayı. Vur. Aa. Müthiş, mükemmel eğlencem. Bunu bile ya. Müthiş, mükemmel, eğlenceli, tatil. Keyif. Abi keyif ya, o keyif. Tatil dediğin yazmaktır keyiftir abi. Böyle yatıyorsun. Ah, yat, uyu böyle. Aha bu yeter daha, ne olsun daha. Video çekesin bile gelmiyor yani. Tek başıma çok sıkılıyorum burada. Ha bak burada şey buldum. Nerede bu? Unboxing yapıyorum. Kameracısı kamera açısı pek iyi olmadı ama. Evet bıçak. Şimdi böyle bıçak

They say I'm way too obsessed And I've got nothing left And I'm not quite there yet But those words they'll regret Cause I've got something left And I'm not giving in I will not let them win I will Chief. Huzur. No. Aha bedavası buldum lan. Vallahi iyi ya. Kana kana iç. Müthiş. Bu sefer double abi. İç double. Bu da biçiş şey. Aha buraya çıkacağım. İnşallah çıkabilirim. Düşmem Düşmeme Düşmem ha. vallahi. Başımıza inşallah alırız. Çayarım buraya Anladım. Yeter ya Bayağı seyir. Yanarken güzel oluyor bu mağara. Bunun içine geri uyuyor. <laughs> Anladım, bir mes çatıyor. Muazzam mağara. Fazla içeri girmeyeyim ama. İçeride ne var ne bu? olan parmağım. olan. ne youtuber'ım ama ya. <laughs> Girmiyorum. Yeter. Buranın serinliği bile bana yetiyor ya. Vallahi iyi ya. Ben çok çıktım. Bence bu kadar çıkma yeter ya. Ha? Daha ne kadar çıkayım abi. Yoruldum ya. Hah. Evet burası Afganistan sınırı bakın. Yarısı açık yarısı kapalı böyle sınır mı olur ya? Ama buraya çıkacağım inşallah. Çıktım lan çıktım oh. Vallahi müthiş ya. Horoz moroz ötüyor kardeşim. Keyif. Aha. Ey maşallah. Sesim geliyor mu bilmiyorum ama rüzgardan. Güzel. Keyif. Aa, Keyif. Hadi çıkıyoruz evet hadi hadi. İki tane var. Bir burada var. Bir de burada var. Buna da çıkıyorum hadi. Kertenkele mertenkele artık kıçımıza girecek. Hadi yaparsın asıl oğlum hadi hadi. Onun olmadı ne? Bu ne lan? Oğlum bak. Aha ceset var. Aman birini görmüşler. Hadi. <laughs> Geldik oley. Vay be. Ee, maşallah daha buraya burada bir de inmesi var. Şimdi abi direkt buradan atlasak kısa yolda. Ne yapsam ya? E şimdi ben dayılar gibi böyle gireceğim. Güneş vurmasa iyiydi. Baş şapka mı çocuk o kadar esiyor ki. Abo. Evet arkadaşlar bakın AK Parti çalışıyor, gönderiyor. Bakın mültecileri gönderiyor ülkeden. Bakın gösterdiğim sınırdan yolluyor şu anda. Devletimiz çalışıyor yiğitim be. Müthiş kaslı olduğum için bakın yolladım bunları buradan. Aldım zopa elime vurdum sen kafalarına. ne terbiyesizler ya. Bak bunları yiyorlardı manyak. Ne yiyorsunuz lan siz? Sizin neyiniz onlar? O oh, hala geliyor bak. La oğlum. Ya sıkı. Oo, oh, yürü git lan. Terbiyesizler ya. Yürü. Ha onları yiyin onları onları değil. Yürü siz ben onları yolladım. Cazibe yeteneğim yüz ya vallahi. Onları ikna ettim. Müthiş yolladım hocam. Lan yemeyin lan. Abi bak Sivas'ta deniz yok diyenler ha bak Sivas'ta deniz var abi daha ne? Görmüyor musun denizi? Kocaman deniz. Ya işte bu ev ya boş boş konuşuyorlar. Bak deniz var işte ha. <laughs> Gir çim, iste ne yap. Görüyor musun maşallah of pis sanki ama. Bir şey olmaz gelir ya.

Retro bu gitti sakallar gitti ay kızlar keyif eğlence bak burada da eğleniyorum ya abi kabak ne demiş lan bu Türkiye'de yaşamak hiç stresli değil Evet bence de brit discussion gözlerim niye böyle lan benim? Ağlamış mıyım acaba? Hava, hava kaç derece bakayım? Dövbe estağfurullah 31 derece Ben diyorum ben niye yanıyorum? 31 dereceymiş hava Ya ah, ah. bak bir deniz daha var bak burada Sivas'ta deniz yok diyenler yalan Görüyor mu denizi? <laughs> ya işte sahallarda gitti Ah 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 Ulan, ah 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 Sivas'ta deniz yok Aha deniz bak deniz. Nereye? Ne yapayım çıkıp ya? Aha bu kadar çıkabildim. Buraları göçmeyemiyor işte anla. Yanlış açtım kamerayı. Yoruldum terledim. Aha burası kaldı. Buradan da atlarız ha. He. Şöyle he. Tamam. sokarım böyle işe. Bu ne ya? Bir cisim gördüm yaklaşıyorum. Adam azimle gidiyor ya. Dondu. Oğlum iyi misin oğlum? Oğlum beni görünce direkt durdu ya. Hadi git tamam. <laughs> Ha geldik ya Biraz geç oldu ama bunu söylemek için. Oh. böyle bir yer işte. Bu yanlış kamera açısı oldu. Oğlum burnum ne kadar büyük lan. Yandır bu yandırayım bakayım. Uzun. so dalgalara bak dalgalara böyle denize mi gelir ya Bir geçelim bakalım burası nasıl bir yermiş Evet ha, burada da Karasu spor antrenmanlarını yapıyor gayet güzel sağlıklı bir ortam <laughs> Karasun denizi çok güzel bak müthiş <laughs> müthiş Keyif Şu an denizi çekiyorum ama inşallah simsiyah gözükmüyordur lan vücududan Valla büyük rezillik Ay bir de bu telefonu niye şey eklemezsin? basınca geriye dönme videodu Videoyu kapatıp döndürüp öyle açıyorum ya Keyif böyle pat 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 durup telefon elini almasınlar. Topçular ya. Yani. Tam Enfield yeri abi bak bak. Uy gole bak. Ben böyle gol atamam. Eğlence yok. Oh. Gözüküyor musun bilmiyorum da. Ay. Hangisinin hurma daha yani siz söyleyin bakalım. Önce buranın daha iyi, biraz daha iyi. En iyi gördüm de şu ana kadar geldiğimden beri. Tabii. bizim, çok Bu bizim ek lan. Evet boktan bir vlogun sonuna geldik. Bok gibi çektim. Her şeyiyle bok gibi bir daha da yapmam büyük ihtimalle. 20 like gelsin. 20 like gelirse belki başka bir yere gidip başka bir şey yapabilirim ama izlenmesi lazım. İzlensin ki yapayım abi. Bir de aynı yerleri yapmam çünkü. Bir daha aynı yerlere niye gideyim? Başka yerlere gitmeye denerim. İstanbul'un içinde bile vlog olur yani. İsterseniz 20 like gelmesi lazım. En az 20. Çünkü orada görüşmek üzere. Aklıya da gelmeyin.